Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ta hileli Among Us. Burada iste burada istediğiniz hileleri açabilirsiniz. Show Imposter, Show Lobby Info. Mesela fake imposter bile olabiliyorsunuz. Bu hileyi açarak kimin e, imposter olup olmadığını belirleyebiliyorsunuz. E, bir de bir tane güzel daha şey var. O, o da e, nerede? Heh, Select Imposter bir. Yani istediğin imposter'ı host, burada parantez içinde host dediği için kendin belirliyorsun imposter'ları. Ben maça gireyim, hemen geleyim. Arkadaşlar neredeyse yarım saat bekledim ama hala bulmadı kişiyi. Ben de başka odaya gireyim dedim bari, boşu boşuna beklemeyeyim dedim. Ee, bakalım imposter mıyız? Hadi. Crewmate ama e, ben işte bu hile çok iyi işe yarıyor. Böyle kendini imposter gibi davranıyorsun bak. Fake imposter ve böyle gideceksin. Sabotaj vereceğim bak şimdi. Hop. Gördün. Hop. Görüyorsun işte. Kim imposter bir bakalım. Bu imposter değil. Buna bakalım. Bu da imposter değil. Bu da değil. Böyle şey yapmak da çok kolay. Çok iyi. Kırmızıyla kırmızı bir. Tamam. Bir bakalım. Red yazalım hemen. Red. Red impostor. Red imposter. Red. Red. Ya kırmızı ya. Boşu boşuna astınız. Alın. Imposter mıyım değilim mi? Al. Aa. Heh. Kazandık.
Ben de impostor olduğum için ben de kazandım. Bu odadan çık ya. Yeni odaya girelim. Bu, buna girelim bakalım. Türk, aa Türkler vardı, dur. Dur dur dur. Böyle Türk odası bulalım. Yabancılarla olmuyor. Çık. Gir. <clears throat> Hadi be. Among Me Zenitsu. Buna bir girelim. Ya. Buna da şeymiş ya. Hadi be. Hop. Şu üç impostora bakalım. Tek impostor olsun. Ben de impostor gibi davranca, davranacağım için sıkıntısı yok. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki gün sonra bu videoyu attıktan iki gün sonra e, Brawl Pass çekilişini açıklayacağım. Brawl Pass çekilişini e, Brawl Pass çekilişini yani kulübü, kulübümüzü oluşturduk. Bu videodan sonra e, Brawl Stars'a girip kulübümüze gösteririm. Vid- videomuzu videodan e, durakta, duraklatırım videoyu. Oradan şey yaparız direkt. Aha gerçekten de şey oldu. Fake crewmate açacağız. Yalandan şeymiş gibi davranacağım. Imposter değilmiş gibi davranacağım. Oh. Ley ley. Hız da çok yavaş, dur. Ben kendim hızımı arttırayım. Bu videodan sonra söz göstereceğim şeyi. Kulübümüzü. iki yüz K olduk. Dün açtım. iki yüz K olduk hemen. Şunları yapalım. Az bir görev yapıyormuş gibi duralım ki anlamasınlar. Bari artıyor mudur? Oo dur, artıyor. Dur. Şimdi oksijene şey alıyorum. Şu hileyi şöyle. Şeyi kapat ki beni hile diye atmasınlar. Hop şu bir. Şuradan gir vente. Hop. yedi. No kill down'ı açacağım, dur. Ee, nerede? Kazandım be. Bu kadar basit olmamalı. Kimse şey yapmadı. Kerizler. Impostor oldum bir de. Hadi o da dondudur. O da dondu. Sunucuda hata veriyor hep böyle. Ee, hadi buna girelim.
Ama bunun da başlatacağı yok. Ee, hadi. Hı, tamam. Start yazalım. Start. Başladı. Fake imposter'ı açalım. Nerede fake imposter? Hı. Ben şimdi imposter'ım. Aha, beyaz imposter. Dur. Aynen, white. White imposter. Dur. White impostor. White impostor. White impostor. No white. White white. Pink. Yani pembe de oy versin de bitsin. Go. Hadi. Bekliyoruz hala. Hadi be. Kanalımız bir de arkadaşlar bin görüntülenme oldu sonunda. bin elli bir görüntülenme. İnşallah bir dahaki de şey olur. iki bin görüntülenmemiz de olur. Böyle yavaş yavaş yükselsek benim için daha iyi. Ben şimdi oyundan çıkayım. Oyundan çıkayım. Brawl Stars'a gireyim. Hemen geleyim. Geldim arkadaşlar. Ee, kulübümüz böyle. Yenilmez Team diye bir şey kurdum. yirmi iki kişi var. iki yüz bin kupayız. Ee, burada da böyle. Böyle kişiler var işte. Şunu atalım hatta. Şunu atalım. İlk başta sıfır kupa yapmışım. sekiz kupalık adam geldi şansımıza da o yüzden. bin kupa istiyor arkadaşlar. Çok bir şey istemiyor. Bu üç yüz kupa, niye üç yüz kupa var derseniz bu benim yan hesabım böyle. Eğer beni kulüpten bir şeyler olursa, çıkmam gerekiyorsa, video başlığı için bir şeyler yapmam gerekiyorsa onun için e, Başkan yardımcısı yaptım. Bu da kuzenim, mister Dead olan kuzenim. Ee, bu klanıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. üç yüz K'da turnuvamız olacak. üç yüz K'da, yani üç yüz bin kupada e, turnuvamız olacak. Eğer yirmi elli kişi olursa da kulüp ikinci çekiliş yapacağım. Yani on dokuz bin kupalık çekiliş yapacağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.